Selamlar arkadaşlar, Total War Warhammer 2'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi geçen bölümde gücümüzü topladık, kendimize geldik geçen bölümlerde. Elflerle aramız çok iyi. Yani yüce elflerle aramız iyi, diğer yüce elf ırklarıyla ve buradaki zevk kültüne bir saldırı açtık. Zaten savaşıyorduk. Bu şehrini düşürdük.
Tyrion, heir to Mary.
Ondan sonra şu şehrini de düşürmüştük. Yok, bu şehrini düşürme.
Never.
Buradaki adamlarını dövdük. Şu şehrini de düşüreceğiz.
Lord of the Phoenix Court.
Ak Aslan'la bir saldırı yaptık. Burada garnizon vardı galiba. Bir şey yapmıştık. Yok. Kuşatmayı kaldır.
Fall back!
Dur. Dur, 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 dur. Takviye ile geliyorduk buradan.
What do you require?
Dur bakayım.
How can I assist you?
Ak Aslan'ı bir geri çekelim.
I go.
Bir kendilerine gelsinler.
Standing by.
Şu adamımızdan bir suikast düzenleyelim.
A resounding success.
Evet, başarılı, güzel. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız çok güzel olur.
The Reaper.
Beni daha çok video çekmeye teşvik ediyor. Tyron'dan burayı fethettik. Evet, Tyron'dan aşağı ineceğiz abi.
Hearted fools.
Aynen.
Infused by Hoeth's wisdom.
Belleci ile bu bizim dostumuz. Bunlar da savaş açıyorlar buraya. Bir yerleşim yeri yükseltmesi mevcutmuş. Tamam. Kirfon kapısını bir yükseltelim. Yetenek puanımız var. Banalt. Banalt bizim şeyimizdi. Suikastçımızdı, evet. Ticareti arttır. Ticareti de arttırabiliriz. Onun dışında başka ne yapabiliriz? Ordumuz var mı?
Prince of Elfland.
Ha, burada bir ordu basıyoruz. Güzel. Evet, çünkü ordularımız ölmüştü. Bunlar bizim dostlarımız.
Allow me.
Bir kısa diplomasiye bakayım. Neler yapmışız? Nerede kalmışız? Tamam. Elflerle aramız gayet
Speak.
Asur Princess.
iyi.
Defender of... I bid you welcome, traveler.
Ya bunlarla artık konfederasyon
What would you
You may approach.
seviyesine gidebiliyoruz ama nüfus biriktireceğiz. Evet, bütün elflerle aramız iyi. Ortak savaşımız var. Rota kurulamadığı için Bretonyaların hepsiyle
Lord of the Lady grants you safe.
ticaretimiz var. Bretonya ile
Those who greetings.
Who seeks my wise counsel?
Tamam, Bretonya ile ticaretimiz var. Canavar adamlarla ticaret yapılamaz ve ilişkilerimiz kötü. Bunlarla güruh zaten bunlar ya.
Ready. Come then, messenger. Spit out your words. So I can be...
Cücelerle de evet, saldırmazlık anlaşması yapmak iyi olur diye düşünüyorum ama yok.
Nope. Aye. Talk then. One round. True king. Only true vengeance will make me happy. Is that what you offer?
Yok. Cücelerle anlaşamayacağız. Şurada da güruhlar var. Şu yeni dünya
Course to track. Approach. What is your business?
korsanlara savunma ittifakı yapmak istemiyorum şu anlık. Evet, bunu rafa kaldırmıştık.
Who called?
Deliver your message.
What?
Greetings. We may not be the...
Yok. Bunlarla da anlaşamayacağız. Şu kabir krallarıyla savaştayız.
What?
Şu kara elflerden zevk kültürünü darlıyoruz şu an.
Dreadlord, awaiting command.
<clears throat> Bu çok uzakta.
Black-hearted.
Şu Kane'nin belasını bir şey yapabiliriz. Malekit. Abi Malekit geçen seride içimizden geçmişti.
Gortok! Sargalok Sarmar.
Kadimler bizi lütuflandırmıyormuş, evet. Orman elfleriyle saldırmazlık paktımız var. Bu Skyre klanıyla bir şey yaptık.
There is desperation in your
Bu vampirlerle çok anlaşacağım sanırım. Slavenya ile bir saldırmazlık anlaşması yaptık. Vampir kontlarıyla. Vampir kıyısı şu dehşet donanmasıyla savaşıyoruz.
Madam Silos.
Luther.
Bunlarla çok anlaşacağımızı zannetmiyorum.
What? Speak up, or I'll take you.
Abi orklarla,
Now!
evet. Bunlar bize saldıracak.
What? Me head is splitting. I'd get out of here if I were yous. I won't.
Reddederler. Orklarla da anlaşamayacağız.
Now. I will set aside my studies for a moment to hear your words.
Altın tarikat bize nasıl bakıyor?
Right.
Güzel. Bir altın tarikatla, imparatorlukla anlaştık. O zaman bir turn'u geçelim. Bir turn'u geçelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak.
I will hear your words, but I make no promises of aid.
Ticaret anlaşması.
300'de para öğreniyor yani. Güzel bir teklif. Kabul edilebilir. Ya ne yaşından büyük. Sen ölümlüsün. Elf ölümsüz. Salak. Evet.
Back!
Akaslan kaç. Geri kaç. İyi, Allah'tan bir tur vurabildi. Aslında cücelerle çok anlaşma yapmamak lazım. Çünkü cücelerin düşmanları genelde skavenler oluyor. Bize problem çıkarabilirler.
Ulthuan's defender.
Our strength is tested.
Kara mavna mı? Ha, iyi bari başarısız olmuş.
You need me?
Akaslan'ı buradan kaçırmam lazım.
Journeying. Ready for orders.
Tyra'nın bir turn'ü kalmış.
You have my attention.
Niye buna suikast düzenleyemiyorum?
A dark bloodlust drives them.
Şöyle gelelim.
Setting the pace.
Şöyle gelelim. Şurada ordularım çıkmış mı? Önce ona bakmam lazım.
Command me.
İki turn'u var daha. Şehirlerimde bir yapılacak bir şey var mı? Nüfusum 30. Bir görevim vardı benim. Tamam. Ejderha zırhlı. Bunu basacaktık.
Tyrion, heir of Aenarion.
Can I offer assistance?
Ejderha zırhları burada basıyorduk galiba ya. Bir dakika, bir dakika, unuttum ben.
Protector of Ulthuan.
Onu basıyorduk yani. Basılma emri verilmişti yanlış hatırlamıyorsam. Şehirlerim yerinde. Şu zevk kültünü yok edip abi bir tören de yapamıyoruz ki, bir nüfus kasalım, bir şey olsun. Şimdilik nüfusumu harcamayacağım. Bir turn daha geçeceğiz.
Yani nüfusumu arttırıp bir elf şehrini, ülkesini konfederasyonuma katıp tekrar biriktirdiğim nüfusla diğer elflerle aramı iyi yapmak istiyorum. Planım bu. Tyron'un ordusu hazır herhalde muhtemelen. Bu turnde diğer ay parçası şehrine saldıracağım. Akaslan'ı şehre sokacağım. Evet. Britanya nüfus kazandı 30. Suikaste mi uğradı?
Twisted excuses for elves.
Heh, tamam, görevi yaptık. Güzel.
Our cause is failing.
Tyron sen bir gel.
Protector of the Everqueen.
I serve the king. Garrisoning.
Sen Akaslan bir içeri gir. Heh. Şehre gir.
Lord of the Phoenix Court.
Senin bir ordun burada dinlensin.
Your command?
Sana bir de ordu basmamız gerek de burada ordu basamıyoruz ki bir şey. Akaslan.
Servant of the King.
Buradaki ordum ne durumda? Bir turn'u kaldı galiba.
Defender of the Everqueen.
Yok. Daha bunlar bir turn çıkacak. Bir de bunlar daha iki turn çıkacak. Evet. Arhalien. Adamlarıma level kastıramadım ya. Şuradan gidemiyoruz. Bir de böyle dolanmamız gerek. Bir de Karamanlı falan diyor. Oğlum bu zevk kültü sıkıntılı yer ya. Şu dostlarım var da bunlar burada çarpışıyorlar. Şuradaki elf klanını korumamız lazım ya. Onlar orada heder olabilirler. Çok da yani uğraşmam ama onları korumaya. Kızılboynuz kabilesi yok edilmiş. Oo bak baksana eşin klanıyla falan savaşıyor cüceler. Yok abi yok, cücelerle ele olunmaz. Cücelerle ele olursa bizim sıkıntımıza olur yani olaylar. Bir de karşıma farelerle orkları falan almak istemiyorum.
Duty is its own reward.
Ama yani çok önemli değil.
True villainy knows no bounds.
Defender of Ulthuan.
Tyron'u yürütelim düşmana doğru.
Setting forth.
Akaslan.
Şu özelliği verelim.
Lethal grapes given forth.
Tamam, ordusu iyileşiyor.
All set.
Yani bir turn'u kaldı.
Druchii hearts rot with murder.
Yani çok da fazla yapabilecek bir şeyimiz yok. Şehirlere bakalım. Görevim var mı? 500 düşman öldür. Tamam. Ha, tören gerçekleştirebiliyormuşuz. Aa, bir dakika. Hücum bonusu. Savaşları yavrular ellerinden gelir. Yakın dövüş savunması, silah gücü, zümrüt kolye. Pasif yetenek. Zırh. Uğur kurtarışı. Her türlü hasar oranı azaltırmış. Hepsinde, ha, ikisinde var. Abi Huko'nun yüzüğünü alalım ya. Bizim Tyrion nerede? Tyrion.
What orders?
Bineğin yok mu senin ya? Binek yok. Sana Huko'nun yüzüğünü takalım. Ama senin itemlerin de yokmuş. Sana item takalım. Akaslan.
Can I offer assistance?
Ha, bunun kendi zırhı varmış. Aslan postu. Yok. Huko'nun yüzüğü şeyde. Sana bunu verelim. Tamam, bunu verelim. Tyron'da ne var?
Shield against the darkness.
Sürat sancağı şu bu.
Bunu Akaslan'a takmıştık. Tamam. Şu bizim öteki adama ne kaldı? Geriye ne kaldıysa da ona verelim de.
Your decree?
Şimdi temel zırh. Kane'nin miğferi. Hüküm tacı şeyde değil mi? Tamam. Kane'nin miğferi kalsın. Yok. Yok. Kran danışmanı. Yok. Sürat sancağını şeye verdik. Asayişi verelim. Yok. Abi hangisi? Şimdi bu değil. Sürat sancağı değil. Şu izci de değil. Öteki izci, o da, onu da vermişiz. Bir tane daha var. İki taneymiş lan. Şarap tüccarı da veremiyoruz. Tının müjdecisi. Ulan bunun benim kaç adamım var ki kaç tane vereceğim? Şu Tyron'daymış. Neyse tamam, yok boşta bir şey. Yapacak bir şey yok. Turn'u geçeceğiz. Nasıl ya?
Retreat!
Hayda. Abi Tyron hakikaten gobel ya. Arkadaşlar yorumlara lütfen yazın. Elfler için hangi askerleri basmam gerek ya? Rica ediyorum sizden. İyi başarısızlık bari.
Champion of the Ever Queen.
Yani kaç şey saldırdı bana bilmiyorum da.
Light will drive back the darkness.
Ben şu şehre bir çökeyim de.
I am ready to fight. We have captured it.
Direkt işgal et. Buradan bir şey alamıyoruz.
Alarielle's champion.
İyi, fazla yıkmamışız.
Shield of Alarielle.
Yani şehre çöktük.
Oo, yeni Küleyhan gelmiş. Ne yapsak acaba ya? Küleyhan'ı mı alsak? Ya Allah gitsin ya. Evet.
Loyal prince.
İki tane adam basalım. Bir tane ulu kartal basalım. Bunda kartal var mıydı ya?
Ready to serve.
Tarihinde yok. Abi ne olur şu adamlarım artık şükür. Şükür.
Your bidding.
That is forbidden.
Ya o çok bir tehlike arz edemez ya. 66 nüfusumuz var. Abi ben bir kimle birleşeyim? Bunların çok uzakta şeyleri yok değil mi? İki tane var. Ben şununla birleşeyim. Bunun ordusu var mı? Onlardan da faydalanayım. Vardır herhalde, ne bileyim, yok galiba ya. Şurası, şurası. Şimdi bir dakika abi. Şimdi bir diplomasiyi açalım.
Alarielle the Radiant.
Sen bunlarla savaşıyorsun.
The Empire.
Dur lan, ne empire ya? Elflere gel.
Duty is purpose.
Siz çok uzaktasınız.
You need me?
Sen kimle savaşıyorsun? Dehşet donanması, zevk kültü. Yani ben de bunlarla savaşıyorum. Seninle birleşebiliriz.
Well-chosen words and fine wine are the marks of civilization. Futile.
Şimdi Caledor'a entrika yapmamız gerek. Caledor. Caledor, Caledor. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan bir çekeyim. Heh. Şimdi sarayda entrika Caledor. Caledor. Şimdi bir Caledor'a bir şey yapalım.
Lord of the Phoenix Court. Behold the Phoenix Court in all its splendor and glory. Ridiculous.
Yok. Belki turn geçince. Şurada bir sıkıntıya düştük de bakalım. Ya zevk kültü bana saldıramaz şu an. Ne diyor? Hakgraf. Ölü orman gözcüleri. Siz kimsiniz? Çok uzakta. Abi çok uzakta diyorum da. Daha sonra yani mecbur. Mecbur yani, mecbur. Hey Allah'ım ya. Ya niye burnumu sürekli boka sokmak zorundasınız arkadaşlar? Bu ne ya? Müttefikin saldırıya uğradı. Binaz. Bu yakında. Üf. Bu neredeymiş? Bu çok da uzakta değil. Kara zehir. Kane'nin kılıcı bekliyor.
As it always does, the sword has returned to Khaine's shrine.
Kayne'nin kılıcı şurada bir yerdeydi mi lan? Neyse.
Primed for action.
Bizimkilere yardıma gitmem lazım.
Traveling.
At your service.
Şu şehirleri de tutmam lazım.
How can I assist?
Tamam, şimdilik burada savunmada bekleyelim.
Defender of the Phoenix Throne.
Lord'dan deniz muhafızı, okçular. Yani at yeri yapalım burada. Ahır yapalım.
You called? Greetings, fellow Asur.
Ya aman katıl işte ya.
I think not.
Aa, çıldırtıyorlar ha. Vallahi çıldırtıyorlar. Şunları deneyelim. Bunlar kimmiş?
As you say. Most astute.
Celador işte. Şey pardon, yanlış söyledim. Elirion. Elirion'a bakalım.
Prince of... Your word shall reach the Phoenix Throne. Choose them unwise.
How wise. Of course.
Anka kapısı. Arkadaşlar elfleri
I'm waiting. I bid you welcome to the court of the Phoenix King.
bir bayrak altında toplamaya çalışıyorum ya.
A foolish suggestion.
Evet. Toplayamadık. Neyse turu geçelim. Ne yapalım? Toplayamadık arkadaşlar.
I will hear your words, but I make no promises of aid.
Savunma ittifakı. Sen kimle savaşıyorsun?
Ticaretin var mı senden? Abi şu an 2, 4, 6 fraksiyonla savaşıyorum. 2, 4, 6, 7 tane fraksiyonla da müttefiğim. Ama savaşa gelmeyeceğim yani senden. Bir tarikatla savunma ittifakı yaptık ama hayırlısı olsun bakalım. Neyse. Bir tur geçsin de bir bakalım duruma ne olacak. Ay. Nüfus 10. Vergi oranı artıyor lan. Nüfus 8. Ula intihar et. Mutsuz halk. Ya asayişi düzeltiriz ya. Nüfus alalım da. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.